1950'de yaklaşık 2.6 milyar olan dünya nüfusu 2017'de 7,5 milyara ulaştı. Nüfus artışının bu hızla ilerlemesi halinde bu rakamın 2050 yılında 9.8 milyara yaklaşması bekleniyor. Günümüzde bu nüfusun yarısından fazlası şehirlerde yaşıyor. Tahminlere göre 2050 senesinde şehirlerde yaşayan nüfus oranı %66 civarında olacak. TÜİK verilerine göre 83 milyonu aşkın nüfusa sahip olan ülkemizde ise nüfusun yaklaşık %92.5'lik kısmı il ve ilçe merkezlerinde yaşıyor. Şehirler dünya nüfusunun yarısından fazlasını ve dolayısıyla da ekonomik faaliyetlerin büyük bir kısmını barındırıyor. Yani çevreci ve sürdürülebilir geleceğin anahtarı şehirlerin elinde. Bu nedenle şehirler için geliştirilecek sürdürülebilir uygulamalar ve planlamalar insan sağlığı ve psikolojisi üzerinde oldukça etkili. Öyle ki şehirler küresel enerjinin %70'ten fazlasını tüketir durumda. Aslında tüm bu çevresel problemlerin birinci derece mağdurları da problemin kaynağı da çevreye her türlü kötülüğü yapan bizleriz. İnsanoğlu olarak çevrede bıraktığımız her olumsuz iz insan sağlığını etkilediği gibi doğada yer alan birçok canlı türünü de olumsuz etkiliyor. Gerçi şu aralar tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgınından zamanımızın çoğunu evlerimizde geçiriyoruz. Belki bizim için sıkıcı ama doğa ve canlılar bu şekilde rahat bir nefes almış oluyor. İnşaat sektörü diğer büyük sektörlerle kıyaslandığında en çok enerji tüketen sektörlerden birisi. Nitekim binalar küresel kaynaklarımızın 1/3'ünü, içilebilir suların da %12'lik kısmını tüketiyor. Toplam katı atıkların hacim olarak %40'ından da inşaat sektörü ve binalar sorumlu. İnşaat sektöründeki enerji kullanımı Avrupa Birliği ülkelerinde ve ABD'de %37, İngiltere'de ise %39 seviyelerinde seyrediyor. Yüksek enerji kullanımı sektörün toplam sera gazı emisyonundaki payını artırarak hava kirliliğine yol açıyor. Tüm bunlara artan nüfus ve köyden kente göç eklenince yakın gelecekte yaşanabilir ve çevre dostu şehirlere olan ihtiyacın daha fazla hissedilecek olmasını tahmin etmek pek de zor değil. Hal böyle olunca karşımıza önemli bir kavram çıkıyor. Yeşil mimari, yeşil tasarım.
Yeşil mimari, insan sağlığı ve çevre üzerindeki zararlı etkileri en aza indirgemeyi hedefleyen bir yaklaşım. Yeşil bina sistemleri ise yüksek enerji tasarrufu ve çevre dostu ilkelere uygun olarak tasarlanıp inşa edilen yapıları ifade ediyor. Yeşil mimari veya yeşil tasarım yönteminde çevre dostu yapı malzemeleri ve inşaat uygulamaları kullanılarak hava, su ve toprak koruma altına alınıyor. Yani yeşil binaların yapımında ve kullanımında tüketilen kaynaklar en aza indirilerek enerji tasarrufu sağlanıyor. Bunun yanı sıra inşaatlarda kullanılan bileşenlerin insan ve çevre üzerindeki etkileri en alt seviyeye indirgenmiş oluyor. Bu tür yapılarda kullanılacak enerjinin doğal yollarla sağlanması ve atıkların geri dönüştürülmesi de önemli noktalardan birisi. Yeşil binalar son yıllarda dikkat çeken bir ilgi odağı haline gelmiş durumda. Araştırmacılar ve çeşitli kuruluşlar binaların kaynak kullanımı açısından verimli olmasının yapıların insan sağlığı ve çevre üzerindeki olumsuz etkisini azalttığını vurguluyor. Çevre dostu ve sürdürülebilir olması nedeniyle birçok ülke yeşil binalar ile enerji verimliliğini arttırmayı ve çevresel etkileri azaltmayı hedefleyen yeni nesil çevreci inşaat politikalarını uygulamaya çoktan başladı bile. Bu yöntemle çevresel etkiler ve kaynak kullanımı minimize edilerek inşaat sektöründeki ekonomik kazanç en üst düzeye ulaşabiliyor. Bina yapımının değerlendirilmesi için pek çok ülke kendi ihtiyaçlarını ve iklim koşullarını göz önüne alarak yeşil bina standartları ve değerlendirme araçları geliştiriyor. Genel olarak bu derecelendirme sistemlerinde binalar çeşitli kriterler üzerinden puanlandırılarak belirli standartlara göre sertifikalandırılıyor. Tüm bu çabanın temelde iki stratejisi var. İlki yapılacak yeni binaların sürdürülebilir mimari ilkelerine uygun olarak inşa edilmesi, diğeri ise mevcut binaların sürdürülebilir özellikler gözetilerek yenilenmesi. Günümüzde bu stratejileri hayata geçirmek için yeşil bina konseyleri kuruluyor ve binaların çevresel performansı değerlendiriliyor. Çıkan sonuçlara göre en iyi uygulamalar araştırılıyor ve bunu belgelemek için çeşitli sertifikalar kullanılıyor. Örneğin çokça duyduğunuz green yani yeşil sertifikalı binalar bunlardan sadece biri. Bu tür yapıların tasarımcısı olan yeşil mimarın amacı çevre dostu yapı malzemeleri ve inşaat uygulamalarını seçerek havayı, suyu ve toprağı korumaya çalışmak. Örneğin verimli ısıtma ve soğutma sistemleri, enerji tasarruflu aydınlatma cihazları, su tasarrufu sağlayan uygulamalar, güneş ve rüzgar enerjisini üst seviyede değerlendirmeye olanak sağlayan yerleşim planları, doğal, geri dönüşümlü ve zararlı olmayan malzemelerin kullanılması bunlardan sadece birkaçı. Aynı şekilde çevreci binalarda binanın konumu, yalıtımı, güneş ve rüzgar gibi enerji kaynaklarından elde edilen enerjinin etkin kullanımı gibi konular iyi planlanması gereken noktalardan. Yeşil bina demek daha az enerji tüketimi, daha az gelen fatura demek. Daha temiz bir doğa, daha temiz bir çevre ve gelecek demek. Neden yeşil bina?
Rezidans ve gökdelen dururken ne gerek var böyle şeylere diyebilirsiniz. Yeşil binalar temelde 5 ana hedefle yola çıkıyor. Bunlardan birincisi, inşaat alanının sürdürülebilirliği için tasarımda ekolojik yaklaşımlar benimsenir ve doğaya mümkün olan en az zarar verilerek binanın doğayla entegrasyonu sağlanır. İkinci olarak su kaynaklarının korunmasına ve yağmur sularının depolanmasına yardımcı olur. Enerji kullanımını etkin ve tasarruflu bir hale getirerek binada yaşayanların daha konforlu bir hayat sürebilmesi için solunan havanın kalitesini artırır. Ayrıca binalardan kaynaklanan karbondioksit salınımını azaltarak çevreye verilen zararın en aza indirilmesine, yenilenebilir enerji kaynaklarının etkili olarak kullanılmasına, doğal ışık kaynaklarının kullanımına, izolasyon sistemlerinin ısıtma ve soğutma maliyetlerinin azaltılmasına, inşaatlardaki hafriyat ve katı atıkların etkin bir şekilde geri dönüştürülmesine pozitif etki etmektedir. Sonuç olarak şehir merkezlerinde yaşayan insan sayısı her geçen gün artarken şehirlerin doğaya verilen hasardaki payı da orantılı olarak yükseliyor. İnsanlık olarak daha yaşanabilir bir dünyaya sahip olmak ve bunu gelecek nesillere taşımak için alınabilecek tüm tedbirleri almamız gerekiyor. Yaşadığımız yerler göz önüne alındığında sürdürülebilir binalarda çevreye duyarlı bir yaşam tarzı benimsemeli, doğaya bırakılan karbon ayak izimizi en düşük seviyeye çekmeliyiz. Doğal ve sürdürülebilir enerji kaynaklarından en üst seviyede faydalanmalı, suyu ve enerjiyi tasarruflu kullanmalıyız. Binalarda doğal ve geri dönüştürülebilir malzemeler kullanarak atıkların geri dönüşümü konusuna daha çok önem vermeliyiz. Yapay ışıklarından çok doğal ışık kaynakları ve doğal iklimlendirme olanaklarından yararlanmaya çalışmalıyız. Doğayı ve yapıları birbirine entegre ederek yaşam kalitemizi arttırmalıyız. Böylece daha sağlıklı yaşama ve çalışma alanlarına sahip olabiliriz. Unutmayın, gelecek ihtiyacı olan şeyleri yapabilmek için neyi öğrenmesi gerektiğini bilenlerindir.